Evet, merhaba sevgili öğrencilerim. Şimdi ne yapacağız? Sizlerle bugün patatesten güller oluşturacağız. İster guaj boya kullanarak yapın sevgili öğrencilerim, isterseniz e, sulu boyayla yapın. Ben sulu boyayla yapacağım çünkü guaj boyalarım bitmiş. Evet, hadi başlayalım bakalım. Çok kolay ve basit bir e, alt tarafa böyle vazo çizeceğim. Şöyle dikdörtgen, hani sizler de zorlanmayın diye sevgili öğrencilerim. Ama isteyenler hmm, çok farklı çizebilirler. Evet. Haydi bakalım başlayalım. Hı. Ne yapıyoruz? Şimdi üst tarafa bakın. Şöyle çeşitli yerlere baskılar yapacağım. Şimdi şu yapayım, bir saniye suyumu alayım. Hem yine tekniğimizi göstereyim. Eğer sulu boya kullanacaksanız, guaj boya kullanacaksanız çok net bir biçimde çıkacaktır zaten çalışmalarınız. Evet, şimdi başlıyorum. Bakın. Tekrar ediyorum. Fırçamı suya daldırdım. Kenara bakın böyle sıyırdım. Daha sonra boyamın üzerinde çok ama çok gezdiriyorum. Çünkü fırçama çok boya yüklenmesini istiyorum. Boyuyorum. Yine bakın su almadan. Çünkü üzerinde aldığım su yeterli geliyor. Bakın patatesimin üzerine boyuyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Bakın şuradan başlıyorum. Buraya bir tane basıyorum. Bastım. Evet. Tekrar suya daldırdım fırçamı. Yine yine kırmızı aldım. Boyuyorum. Yine bakın çok su almadan boyamın üzerinde fırçamı iyice boyayı alıp yedirerek, evet, yaptım. Fırçamı bıraktım. Bir tane de şuraya yapıyorum. Yaptım. Bu sefer de pembe yapacağım. Böyle koyu çingene pembesi. Suyumu aldım yine. Bakın sevgili çocuklarım, iyice yediriyorum. Bir tur boyadım. İkinci defa hiç su almadan yine fırçamı boyamı yükleyerek, evet, bu şekilde aldım. Pembeciyi de buraya basacağım. Evet, buraya bastım pembeyi de.
Evet, çok pardon beklettim hemen. Şimdi bu oo, neyse oldu artık. Sizlerde de olabilir böyle. Alırken maalesef. Yine pembeyle aldım. Yine yüklüyorum, yüklüyorum, yüklüyorum. Evet, yükledim. Ve bunu da bu şekilde buraya bastırıyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi çocuklar bunlara dallar yapacağım. Normal fırçayla yapacağım. Evet, yeşil alıyorum. İyice yükledim. Bakın şöyle yükledim. Buradan getiriyorum. Evet. Sapı buradan inmiş. Bununki de burada. Bu da böyle. Bununki görünmüyor içinde. Bunu da mesela saplarını bu şekilde indirebiliriz. Şeffaf olsun mesela. Değil mi? Hmm, indirdim. Evet, daha sonra yapraklar yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Fırça baskısıyla yapabiliriz. Şu şekilde, şu şekilde. Hop. Hop. Evet. Bunları da yaptık. İstersek daha da çoğaltabiliriz. Bu tamamıyla size kalmış. Mesela patatesi daha küçük daireye çevirip yapabiliriz. Gibi gibi. Ama mesela hani çiçeklerin arasında böyle yeşil yapraklı bitkiler de olur biliyorsunuz. Bakın bunun devamıymış gibi yapayım şöyle. Burada onlardan varmış diyelim. Neden olmasın? Biz istersek olur. Evet. Yine buradan bir tane geliyormuş. Devamı gibi bakın. Şu şekilde yapıyorum. Yine bu aradan bir tane geliyormuş. Karışmış, karışmış, karışmış. Evet, bunlara da şu şekilde bakın. Hop, hop, hop. Evet. Yapraklar, yapraklar. Bir sürü yapraklar varmış bitkide de. Bir yaprak görüntüsü şöyle verebilirsiniz. Bu şekilde. Hop. Evet.
Şimdi bu oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz da kurumasını beklediğim için onları da o şekilde ekledim sevgili öğrencilerim. Şimdi yapmamız gereken şu. Evet. Bir çiçek görüntüsü oluşmasını istiyoruz. Ne yapıyoruz? Evet. Bir gül gibi düşünelim. Pardon, çevirmeden yapayım ben. Şimdi bakın şu kısma şu şekilde bir çizim yapıyorum. Daha sonra bunun etrafından şöyle geçiyorum. Evet. Hop böyle geçtik. Daha sonra şöyle bir ön taktım. Evet. Sonra buna gelelim. Böyle farklı farklı yapalım. Mesela bu da böyle kat kat bir çiçekmiş gibi olsun. Şöyle. Bunu da böyle şöyle bakın. İki yandan şu şekilde ayırmış gibi yapalım. Etrafından yine geçelim. Bu da böyle bir çiçek. Çok farklı şeyler düşünebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Kurumadı diye biraz oyalanıyorum çünkü kurumadan yaparsak bu sefer bize sıkıntı çıkartabilir. Dağılır çünkü. Bunu da böyle yapıyorum. Hop. Bu şekilde yapıyorum. Mesela bunda da yine şöyle ortadan bölelim. Evet. Buna ne yapalım? Buna da bakın şöyle bir şekil yapalım. Ondan sonra yapalım. Böyle. Yani üretin sevgili öğrencilerim. Bu şekilde yapalım. Ondan sonra böyle ortadan bölelim. Gibi gibi. Bir sürü değişik çalışmalar yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Tamamıyla size kalmış. Evet, şu vazomuzu da oluşturalım şöyle. Vazomu da sulu boyayla boyayacağım. Dediğim gibi çok basit bir vazo çizdim ama siz nasıl isterseniz çok farklı çizebilirsiniz. Evet. Şimdi vazomun burası boyalıymış ama burası şeffafmış. Hadi bakalım. Şimdi aa, suyum temiz değil. O yüzden beyaz yaparken sıkıntı yapabilir mi? Yapar. Bir de yeşil boyamız tam kurumadıysa o da sıkıntı yapar bize. İnşallah. Evet, kurumuş. Bakın şöyle Beyaz boyamla şöyle yapayım da görünüyor sanırım. Şu şekilde geçiyorum. Bakın hani su hissi vermek için. Şu şekilde. Evet. Böyle boyuyorum. Evet. İşte böyle. Bunu da boyadık. Evet. Şu kısmı da farklı bir renk yapabiliriz orayı. Orada da böyle mavi bir çizgi varmış. Cam vazoymuş ama evet. Cam vazonun o kısmına şerit bir detay yapmışlar. Dediğim gibi siz ne isterseniz onu hayal edebilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, ben olabildiğince sizin yapabileceğiniz, hiç yapamayan öğrencime göre yapıyorum hep çalışmalarımı ki e, sıkıntı oluşmasın. Evet. Haydi bakalım. Neler çıkacak ortaya. Evet, hafif mesela suyun böyle hani koyu yerleri varmış o şekilde. Evet, kırılmalar olmuş. Griler. Şu şekilde çok az siyah alarak bu şekilde yaptım. Evet. Evet, o mavi yerim birazcık karıştığı için beyaz şöyle düzeltiyorum orayı. Oradaki beyazdan aktı. Evet, işte bu kadar. Dediğim gibi sizler daha bir sürü ist- Evet, başka neler yapabiliriz diye düşündüm ve e, çiçeklerimizin alt taraflarına hani olur ya böyle şu şekilde kısımları, bunları ekleyebiliriz. Evet. Dediğim gibi lütfen sizler de farklı şeyler düşünün. Çok farklı düşünebilirsiniz. Çok farklı şeyler üretebilirsiniz. Evet. İstediğiniz eklemeleri yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu yaprakları daha uzatabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış.
Yani yaptıkça da mesela yaparken de benim de öyle oluyor. Yani yaparken aklıma geliyor. İnanın doğaçlama oldu bu. Bunu da doğaçlama yaptım. Biraz daha uzatmak istedim. Neyse bilmiyorum. Yaparken öyle düşündüm. Bir karışsınlar birbirlerine. Evet. Böyle bir tanesi de sarksın mesela buradan. Evet. Onun arkasından da bir tane sarksın mesela. Bunun devamı burada olsun. Şöyle. Evet. Dediğim gibi bakın resminize. Eklemek istediğiniz şeyler olursa ekleyin. Gibi gibi. İşte bu şekilde. Evet. İşte böyle sevgili öğrencilerim. Şuraları kurumadığı için tedirgin oluyorum. Hani geçeceğim ama keçeliyle acaba, evet olmuyor bakın. Dağılıyor ama dağılmadı, iyi. Evet. Bu şekilde netleştirebilirsiniz buraları. Evet. Hepinize kolay gelsin. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Şöyle tekrar göstereyim. Biraz şöyle yapayım. Evet sevgili öğrencilerim. Resmimiz tamamlandı. Hadi bakalım sizler de çok farklı şeyler çıkabilirsiniz. Hoşça, çıkarabilirsiniz. Hoşça kalın. Renkli